2025 Tonguç Dershane erken kayıt fırsatı başladı. Peki dershanede neler mi yapıyoruz?
Dereceden büyük olduğunu söylemiş. Orası 90 derece ise 6'nın karesi 36.
İstiklal Marşımız 1921 yılında yazıldı.
Ne yaptın bakalım Pomodoro'da?
30 tane matematik sorusu çözdüm ama yeni nesil değil, temel.
Süper.
10 soruda paragraf çözdüm.
Süpersin. Bu Pomodoro'da ne yapacaksın peki? Bunlara devam mı aynılarına?
Hocam bu Pomodoro'da da paragrafa devam etmeyi düşünüyorum. Full paragraf çözeceğim hocam.
Hadi sen de aramıza katıl.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel eğlenceli, mükemmel önemli, mükemmel keyifli bir konu öğreneceğiz Tonguç evladım benim. Hazır mısın evladım?
Hazırım.
Harikasın. Pasaportun hazır mı?
Hazır öğretmenim.
Evet Tonguç'um, yurt dışına gidiyoruz. Beraber gezeceğiz. Çok güzel bir şekilde küresel bağlantılara bakacağız. Evet arkadaşlar, ülkeleri tanıyalım konusunda ilk başta Finlandiya ile başlayalım. Finlandiya'nın başkenti Helsinki, dili Fince ve 5,5 milyon nüfusu var.
Türkiye'den küçükmüş öğretmenim.
Tabii ki Türkiye kadar kalabalık değil. Türkiye'nin nüfusuyla Finlandiya minnoş bir ülke.
İstanbul'dan küçük öğretmenim.
İstanbul'dan küçük, doğru. Ankara, İzmir kadar bir ülke ama gerçekten önemli bir ülke. Finliler ülkelerine bataklık arazi anlamına gelen Suomi, kendilerine Suom adını vermişlerdir. Finlandiya'nın karlarla kaplı bölgelerine ulaşım kar motosikletleri ve kızaklarla sağlanır.
Mavi gözlü kurtlar mı öğretmenim?
Evet, o beyaz işte tüyleri oluyor, mavi gözü oluyorlar. Çok tatlı. Kızakları husky cinsi köpekler çekiyor. Burada husky yazmışız ama husky diye okunuyor bu. Husky gerçekten böyle çok, az önce senin söylediğin gibi çok tatlı bir köpek tarzı. Finlandiyalıların en sevdikleri dinlenme şekli de sauna denilen hamama girmektir. Hamama giren ne olur Tonguç'um?
Terler öğretmenim.
Doğru. O yüzden de Finlandiyalar sürekli terliyorlar ve niye? Çünkü hava çok soğuk orada. Hava çok soğuk olunca da sürekli sıcak yerler olan hamamları tercih ediyorlar. Şimdi gelelim Ürdün'e. Ürdün'ün İngilizcesi nedir biliyor musun Tonguç evladım benim?
Hayır öğretmenim.
Jordan. Jordan. Başkenti Amman, dili Arapça, nüfusu 10 milyon. En meşhur yemekleri mansaf ve savurmadır. Ürdün düğünlerinde kına törenleri yapılır aynı bizdeki gibi. Hani yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar diye şarkılar söyleniyor.
Tepelere ev kurmasınlar.
İşte o şarkının söylendiği şeyler kınalar oluyor. Burada da Ürdün'de de var. Her yıl Ceraş kentinde Kültür ve Sanat Festivali düzenleniyor. Petra Antik Kenti ve Lut Gölü ülkenin önemli turistik yerlerinden, dünyanın en derin göllerinden biri Lut Gölü. Burayı da bilmemiz lazım. Geldik komşularımıza. Şimdi komşularımıza baktığımızda gerçekten Türkiye çok stratejik bir yerde. Jeopolitik önemi var.
Jeopolitik ne öğretmenim?
Ne demek olduğunu söyleyeyim. Jeo, coğrafya, politik, politika demek. Yani coğrafi olarak politik öneme sahip bir ülke. Mesela Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyoruz.
Çanakkale Boğazımız, İstanbul Boğazımızı düşündüğümüzde Karadeniz'i, Ege'yi birbirine bağlıyoruz. Yani çok önemli stratejik bir noktadayız. Dünya üzerinden gelen doğal gazlar, mesela Azerbaycan'dan gelen, Rusya'dan gelen doğal gazlar bizim üzerimizden dünyaya dağıtılabiliyor. Komşularımıza baktığımızda Bulgaristan, Yunanistan batıdaki komşularımız, kuzeybatımıza yer alıyorlar. Kuzey doğumuza baktığımızda Gürcistan'ı görüyoruz, Ermenistan'ı görüyoruz ve aynı zamanda Nahçıvan'ı görüyoruz. Özerk Cumhuriyeti burada Azerbaycan'a bağlı ve aynı zamanda İran yine güneydoğumuzda, Irak güneyimizde, Suriye güneyimizde ve tabii ki yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de yine güneyimize yer alıyor. Şimdi komşularımıza başlayalım. İran'la başlıyoruz. Başkenti Tahran. Nüfusu 88 milyon civarında.
Bayağı kalabalıkmış.
Evet, öyle Finlandiya gibi mintoş bir ülke değil burası. Tarihteki önemli Türk devletlerinden biri olan Büyük Selçuk Devleti İran'da kurulmuştur. İranlılar gerçekten dünyadaki değişik medeniyetlerden biri. Persler diye geçiyor. Mesela Türkler biz Orta Asya'da yaşamışız. Hun Devleti'ni, Köktürk Devleti'ni, Uygur Devleti'ni kurmuşuz. Sonra buraya gelmişiz. Büyük Selçuklu'yu kuruyoruz. Sonra Malazgirt Savaşı ile Anadolu'ya giriyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuruyoruz. Balkanlara gidiyoruz. Afrika'ya gidiyoruz. Dünyanın farklı farklı yerlerinde farklı farklı devletler kuruyoruz. Ama İranlılar hep yüzyıllarca, bin yıllarca burada yaşamışlar. Dolayısıyla İranlılar gerçekten farklı farklı milletleri de etkileyen bir kültüre sahipler. Mesela örnek veriyorum, birader kelimesi bizde kardeş anlamına gelir. İngilizce'de brother'dır, Almanca'da broter'dir. Dolayısıyla bu da İranlılardan geçmiş. Mesela bizdeki günler var ya, pazar, pazartesi yani pazar ertesi, salis yani üçüncü gün, çeharşemp yani çarşamba, pencüşemp yani perşembe, cem yani cuma, cem ertesi, böyle hep bunlar İranlardan geçmiş. Sadece dünyada Türkleri değil başka başka milletleri de etkilemiş değişik bir ulus İranlar ve orada yaşamışlar hep kendi yerlerinde. Ermenistan'a baktığımızda başkenti Erivan, nüfusu 3 milyon civarında.
Bayağı küçüklermiş.
Evet, gerçekten küçük bir ülke. Sınır kapıları Akyaka ve Alican bizle olan sınır kapıları. Suriye'ye baktığımızda başkenti Şam, en uzun kara sınırımızın olduğu komşumuz. Yani en uzun kara sınırı ne demek? Mesela bak, Gürcistan'la kara sınırımıza baktığımızda böyle burası bak, sadece burası. Ermenistan'la bu kadar gördüğün gibi. İran'la bakıyoruz bak bu kadar gördüğün gibi. Böyle Irak'la bu kadar. Suriye'ye bakıyoruz Hatay'dan başlıyor. Hatay, Antep, Urfa, Mardin, bayağı uzun bir sınırımız var gördüğün gibi Tonguç evladım benim. Devam ediyoruz. Suriye başkenti Şam ve en uzun kara sınırımız olduğunu söyledik. Irak'a baktığımızda başkenti Bağdat, nüfusu 43 milyon. Gördüğün gibi Irak da çok kalabalık. Irak ile ticari ilişkilerimiz ağırlıklı olarak Habur sınır kapısı üzerinden gerçekleşiyor. Burada Habur sınır kapısı var. Irak'ta yine önemli bir komşumuz. Geldik şimdi Bulgaristan'a. Artık batıdayız. Bulgaristan'da başkenti Sofya, nüfusu 7 milyon civarında.
Öğretmenim bu ülkeler çok küçükmüş.
Tabii ki yani Türkiye çok büyük bir ülke. Tonguç evladım benim. Bunların nüfusu bu kadar az. Yani mintoş ülkeler bunlar.
Nüfusu 7 milyon civarında. Osmanlı döneminden kalma çeşmeler, hamamlar, köprüler ve camiler bulunuyor. Bulgaristan mesela Osmanlı Devleti'nin altında neredeyse bir 400-500 yıl kalıyor. Yani 400-500 yıl Bulgaristan Osmanlı Devleti'nin toprağıymış. Yunanistan aynı şekilde. Başkenti Atina, nüfusu 10 milyondan biraz fazla. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu şehir Selanik bu ülkenin sınırları içerisinde bulunuyor biliyorsun. Mustafa Kemal kaç yılında doğmuş Tonguç'um?
1881.
Harikasın. 1881 yılında Selanik'te doğduğunda Selanik o zamanlar bir Türk toprağı, Osmanlı Devleti'ne ait. Sonradan Selanik'ten buraya gelecek Mustafa Kemal de, çünkü buraları kaybedeceğiz Balkan Savaşları'nda. Ama dedeleri Aydın'dan mesela Yunanistan'a, Selanik'e gitmişler. Şimdi Nahçıvan'a baktığımızda Azerbaycan'a bağlı özerk bir cumhuriyettir. Nüfusu 100 bin kadardır. Nahçıvan tarihte Türk Kapısı adıyla da biliniyor. Burada gördüğün gibi Nahçıvan'da tam burada yine mintoş bir ülke, zaten özerk bir cumhuriyet, Azerbaycan'a bağlı. Gürcistan'a baktığımızda kuzeydoğumuza başkenti Tiflis, nüfusu 4 milyona yakın. Azerbaycan petrolünü ülkemize taşıyan Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı Gürcistan'dan geçerek topraklarımıza ulaşıyor. Yani şöyle göstereyim. Azerbaycan'dan, Hazar Denizi'nden petrol çıkıyor. Gürcistan'dan geçiyor. Ardından da Ceyhan'dan, Adana'dan dünyaya dağıtılıyor. Dolayısıyla Gürcistan'da önemli bir komşumuz. Gürcistan zaten mesela Batum var. Kimlikle geçebiliyorsun. Pasaporta falan böyle vizeye gerek yok. Hop çikilop buradan Gürcistan'a geçip gelebiliyorsun. Batum'da gerçekten çok güzel bir yer. Şimdi geldik Sovyetler Birliği'nin sınırları içinde yaşayan, eskiden Rusya'nın olduğu yerde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği vardı. Hatta şöyle sayfamızı biraz daha yukarı kaldıralım. Ha, şöyle hatta biraz şöyle tam gözüksün her şey. Eskiden şöyle bir şey görürsün böyle bazı eski filmlerde SSCB yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği diye. Burası Tonguç evladım benim. Burada eskiden Türk toplulukları yaşıyordu. Kazaklar, Özbekler, Kırgızlar, işte Türkmenler, Azeriler. Bunların hepsi Türk, bizim kardeşimiz. Bu Türk toplulukları Sovyetlerin 1991'de dağılması üzerine Sovyetler Birliği'nde Gorbaçov diye bir adam var. O öldü. O ölünce Sovyetler Birliği dağıldı. Rusya kuruldu, Beyaz Rusya kuruldu, Kazakistan, Kırgızistan, işte Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan gibi devletler kuruldu. Aynı zamanda Tacikistan gibi devletler de kuruldu. Şimdi Türk Cumhuriyetlerine bakalım. Bunlar gerçekten hepsi bizim kardeşimiz. Kırgızistan, Kırgız kardeşlerimiz. Özbekistan, Özbek kardeşlerimiz. Azeriler zaten iki devlet bir millet diyoruz. Türkmenistan, Türkmen kardeşlerimiz ve Kazaklar, Kazakistan, bunlar bu ülkeler hepsi Türk Cumhuriyetleri. Ülkemiz bu ülkelere her daim destek olmaya çalışıyor. Sonuçta biz bunların abisi sayılırız. Yani biz bunlardan daha kalabalık, daha büyük, daha güçlü bir ülkeyiz. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA ve Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı YTB gibi kurumlar oluşturulmuştur. Bu Türk devletleri her zaman bizlerle birlikte bu kurumlar vasıtasıyla işbirliği içerisindeler. Şimdi Azerbaycan'a bakalım. Azerbaycan'ın başkenti Bakü. Azerbaycan ile Türkiye kendilerini iki devlet fakat bir millet olarak ifade ediyor. Yani iki tane ayrı bayrağımız var, iki tane ayrı başkentimiz var, iki tane ayrı devletimiz var ama tek milletiz. Azerbaycan ve Türkiye tek millet. Özbekistan yine Özbek kardeşlerimizi zengin yeraltı kaynaklarına sahip. Özbekistan'ın başkenti Taşkent.
Taşkent değil de keşke başkent olsaydı.
Evet, o zaman daha kolay olurdu. Özbekistan'ın başkenti başkent olurdu ama bence bu da kolay. Özbekistan'ın başkenti Taşkent diye başkent Taşkent diye aklında tutabiliriz Tonguç'um.
Özbekistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke tabii ki de Türkiye. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat. Türkiye ile Türkmenistan arasında dengeli, karşılıklı saygı ve işbirliği anlayışına dayalı bir ilişki vardır. Türkmenistan'da da yine Türkmen kardeşlerimiz var. Geldik Kırgızistan'a. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek. İki ülke arasında 1997 yılında ebedi yani sonsuza kadar sürecek dostluk ve işbirliği anlaşması imzalanmıştır. Kazakistan'a baktığımızda başkenti Astana. 1993 yılında Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi kurulmuştur.
Ahmet Yesevi kim öğretmenim?
Ahmet Yesevi çok eski bir Türk düşünürü. İlk defa tasavvuf düşüncesini bulmuş birisi. Ahmet Yesevi böyle insanlara iyiliği, ahlaklı olmayı, işte Allah'a inanmayı anlatan değerli bir tasavvufçu, mutasavvıf yani insanlara sevgi aşılayan birisi. Bu Yunus Emre'lerin, Mevlana'ların, Hacı Bektaş Veli'lerin, onlar da çok değerli Türk insanları. Onların hocalarının hocası yani çok değerli bir kişi. O da tabii ki oraya üniversite açıldığı zaman ismi onun veriliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne baktığımızda başkenti Lefkoşa, yavru vatan olarak adlandırılıyor ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 15 Kasım 1983'te kurulmuştur Tonguç'um. Şimdi geldik diğer ülkelere. Japonya ve Macaristan'a geldik.
Öğretmenim Japonlar ve Macarlar da mı Türk?
Hayır evladım, farklı kültürlere geldik bak. Az öncekiler Türk devletleriydi ama şimdi bunlar farklı kültürler. Japonlar Japon, Macarlar Macar. Hatta Macarların Türk olduğu <laughs> söyleyenler de var. Neyse. Ama şu anda onları biz Macarları Macar, Japonları Japon olarak bileceğiz. Japonya'nın başkenti Tokyo, nüfusu 125 milyon bak. Minnoş bir ada ama çok kalabalık. Sushi en ünlü yemekler arasında.
Çiğ balık seviyor musunuz öğretmenim?
Ya ben fazla yiyemiyorum çiğ balığı. Ben böyle kızarmış hamsiyi seviyorum, levreyi seviyorum ama balık gerçekten çok faydalı. Misafirler dünyaca ünlü Japon selamı Ojigi ile karşılanıyor. Japon kültürünün en önemli unsurlarından biri de kağıt katlama sanatı olan origamidir diyoruz. Geldik buraya. Macaristan'a baktığımızda başkenti Budapeşte, nüfusu 10 milyon. Macarca Türkçe gibi yazıldığı gibi okunan bir dil. En ünlü yemeği gulaş, bir çeşit çorba, onu da bilmemiz lazım. Şimdi bir toplumun tarihsel süreç içinde ürettiği, kuşaktan kuşağa aktardığı maddi manevi özelliklerin tümüne biz kültür diyoruz. Mutfak kültürü, milli kıyafetler, dil, bayrak, yöresel danslar toplumun kültürel ögeleridir. Mesela bizim mutfak kültürümüzde ne var Tonguç evladım benim?
Mantı var, baklava var, lahmacun var.
Gerçekten acıktım Tonguç'um ya. Gerçekten çok güzel bir menü saydın. Neyse, milli kıyafetlerimiz var. Dilimiz var. Türkçe mükemmel dilimiz. Bayrağımız var. Öyle değil mi? Hatta bayrağımızı alayım Tonguç evladım benim şuradan. Gerçekten mükemmel bir şekilde bayrağımızı şöyle canlı canlı gösterelim. Böyle stüdyomuzda biz her zaman bayrağımızı tutuyoruz. Gerçekten ne kadar güzel bayrağımız var değil mi Tonguç? Buraya koyduk. Aynı zamanda yöresel danslarımız var. Mesela halay çekiyoruz. Aynı zamanda zeybek oynuyoruz. Horon tepiyoruz. Başka neler var Tonguç'um?
Apache dansı var.
Öyle bir yöresel dansımız yok Tonguç'um. <laughs> Normal TikTok'ta arkadaşlar oynuyorlar. O apayrı bir şey. Farklı kültürleri öğrenmek de bize zenginlik katıyor. Başka başka ülkelerin kültürlerini öğrenebiliyoruz. Mesela Japonların yemeği höpürdetmesi. Japonlar <laughs> diye yemeği seviyorlar. Veya İskoç erkeklerinin giydiği kilt adı verilen etek geçmişten gelen kültür ögeleridir. Yani İskoçya'da erkekler etek giyebiliyor. Onlar da öyle rahatlar. Dolayısıyla her kültürün kendine özgü değerleri var. Şimdi dersimizi bitirdik. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer dersimizde görüşmek üzere.